Özgür A B D'den bağımsız yürütülen bir proje. Onun için bir anlaşmadan bahsedemeyiz. Yani genel anlamıyla ama Özgür projemiz e, başarıya ulaştı. Uçaklara entegre edilmeye başladı. E, ama tabii F on altılar e, birkaç blok şeklinde gidiyor. Şimdi e, bir blok F on altıya entegrasyon işlemine başladık. Diğer bloklar için hem bazı geliştirmedeki ufak tefek farklar ve entegrasyon süreci de başlayacak. Özgür tabii adı üstünde F on altılarımızı özgürleştirme projesi. Yani onların bağımlılıktan kurtulma, çeşitli sistemlerin artık yerli sistemlerle adapte edilmesi ve uygulanması ve ona uygun şekilde kullanılması anlamına geliyor. Uçağı bir anlamda kendi malınız, kendi sisteminiz yapmakla ilgili bir adım diyebiliriz. F on altıların şu anda konuşulan modernizasyon zaten programlı bir modernizasyon idi. Yapısal olsun, aviyonik olsun, yani uçağın kendi ömür zinciri içinde belirli safhalarda yapılması gereken şeyler var. Onun bir parçası eğer ömrünü uzatmak istiyorsanız. Diğer kalemde Özgür'le ilgili olarak biz bir problem beklemiyoruz. Özgür bir yetenek kazanımı ve bu yetenek kazanımının bize Milli Muharip uçakta da çok şeyler kazandırabileceğine inanıyoruz. F otuz beş yok, ara bir çözüm olabilir mi? Biz ara çözümden çok kendi Milli Muharip Uçağımıza konsantre olmak istiyoruz. Tabii bu arada Hürjet adı altında bir jet eğitim uçağı projemiz de devam ediyor. O proje belki kendi içinde eğitime daha çok yönelik boşluğu doldurma kapasitesine sahip. Belirli kabiliyetleri yine Hürjet'e de kazandırmak mümkün ama yine bizim buradaki çözümümüz e, Milli Muharip Uçak. Bu arada başka bir ara çözüm ihtiyacı şu anda çok e, acil görünmüyor. Ama